Daha böyle tersini burada yaptırıyor.
Tamam, bu ne olacak şimdi? Ne?
İsmim Ebru Aykul, 26 yaşındayım. Bu hayalimdi benim, 6 senelik bir hayale dayalı. KOSGEB'e başvurdum. Hiç kimse onaylamadı, başvurma yapamazsın, başaramazsın dedi. Ama benim kişiliğim itibariyle biraz inatçıyım. Başvurdum, derslerine katıldım, sınavlarına katıldım. Kurula girdim, nitekim yaptım da başardım. Zor zahmetlerim sonucu makinem geldi. Ve mutluyum yani, hayalimi devam ettirmeyi çok istiyorum. Yani bu iş benden sonra kızıma da kalsın istiyorum. Bir tane kız çocuğum var. Yani annesinin işinde çalışsın. Yani benim hayalimi o da devam ettirsin istiyorum. Ben hem çocuğumla güzel bir vakit geçireyim, dolu dolu yaşayayım, hem kendi işim olsun istiyorum ve hayal yani bu. Makineyi Tavşanlı'ya getirttirdim. Hem cnc hem markalama makinesi getirttirdim. Ve bu getirttirdiğim markalama makinesi Tavşan'da sadece bende var. Bunlarla ilgili sürekli getirttirdim ama sürekli çalışma aşamasındayım. Sürekli çizim yapıyorum. Taşa kazıyorum, deriye kazıyorum, ahşaba kazıyorum ve ben kişisel bir ürün olsun istiyorum. Hani tek yani kişisel tasarım olsun istiyorum. Bir kişiye özel olsun istiyorum. Bu yüzden sürekli yani gelen kişiye diyorum ki sizin özel bir isteğiniz var mı? Ya da siz nasıl olmasını istiyorsanız ben o çizimi yapayım. Ben hazır arşiv kullanmıyorum. Sürekli kendim çiziyorum. Bir yerlerinde oynama yapıyorum. Ve ben eğer bu işi devam ettirebilirsem ya bir ürünümü koymak istiyorum. Mesela diyeceğim ki şu üründen yapacağım. Sizin aldığınız ürün lösemili çocuklara bağış yapmak istiyorum. Yani kendimi toparladıktan sonra benim bir sürü hayalim var. Yani evet, bu işi ilerletmek istiyorum. İleride daha büyük makineler istiyorum. Yani bu cnc çok eğlenceli, çok zevkli. Yani üretmek çok güzel. Bu benim hayalim olduğu için hiç çalışıyormuşum gibi gelmiyor. Bir yorgunluk yok. Sabah 8'de geliyorum, 11, 12, 1 hatta yani hiç çalışıyormuşum gibi değil. Çok güzel. Benim hayalimdi ve ben bunu gerçekleştirdim. Güzel çizimler de yaptığıma inanıyorum. Güzel işler de çıkarttığıma inanıyorum. Sürekli hala ben biliyorum deyip önümü kesmiyorum. Sürekli videolar izliyorum, dersler alıyorum. Yani bilgisi olanlara gidip soruyorum bu böyle mi? Yani araştırmaktan korkmuyorum ve yani denemekten de korkmuyorum. Sürekli bir şeyler deniyorum. Ahşaba kazıyorum, taşa kazıyorum, deriye kazıyorum. Sürekli bir şeyler deniyorum. Yani yeni bir şeyler olsun istiyorum. Ve Aldığım tepkilerle de kendi gözümle gördüğüme göre de yani gayet de başarılıyım. Başaracağıma da inanıyorum. Ben kişisel tasarım istiyorum, yani kişiye özel olsun. Benim yaptığım bir ürün sadece bir kişide olsun. Yani onun kenarısında, yani mesela size mi yaptım? Sizin bir ambleminiz olsun, ne bileyim sizin bir kelebektir mesela en sevdiğiniz hayvan, o köşesinde olsun. Yani size özel olsun istiyorum ben. Aslında bu hayal benim nasıl başladı derseniz, ben evliyim. Eşimin hayaliydi bu. Sürekli kıl testeresiyle ahşap oyuyordu, hat sanatı yapıyordu. Ve bunu pek tutturamadı. Hani ilerletemedi çünkü. Sonra bıraktı, yıldı aslında. Ve onun elinden bu hayali ben aldım. Aslında ben eşimin hayalini de gerçekleştirmiş oldum. Bu eşimin hayaliydi. Eşim bu hayalden vazgeçti, bir süre vazgeçti. Ben ondan devraldım. Bu kez benim hayalim olmaya başladı. İlk zamanlar ben onu geri caydırmaya çalışıyordum. Uğraşma, şöyle olur, böyle olur diye. Bu kez ben KOSGEB'e başvurduğumda o beni caydırmaya çalıştı. Ama ben hedefimden vazgeçmedim ve ikimizin hayali de olan cnc makinesini gördüğünüz gibi Tavşanlı'ya getirdim. Nasıl yapabilirim diye araştırmalar yaptım. Kredi çeksem bunları karşılayabilecek bir kredi miktarı olmayacaktı. Sonra KOSGEB'e baktım. KOSGEB'le ilgili şeyleri araştırdım. Ve genç girişimci olarak bana gerçekten KOSGEB çok güzel bir destek verdi. Ve şöyle bir şey, ben 30 yaş altı olduğum için, genç girişimci olduğum için benim bir senede sigortamı karşılıyor KOSGEB. Yani bana devlet gerçekten güzel bir destek verdiğine inanıyorum ve hayalimi de gerçekleştirdi.
Girişimci.
Tekrar başlatacağım.